Evet, şimdi haşlanmış yumurtaya mısır unu ve kuş maması, yavru büyütme maması kattım. Onu şöyle bir güzelce karıştıralım. Yavrularımızın isimlerini koyduk arkadaşlar. Muhabbet yavrularımızın. Birazdan onların hepsini birden çıkaracağım bu sefer. Tek tek değil. <clears throat> Tekrar onları yakından inceleyeceğiz. Yeni gelişmelere bakacağız. Yavrularımızı seveceğiz ve isimlerini söyleyeceğim size. Sağ olun. Bayağı bir katılım oldu. Onların isim önerileri sormuştum yavrulara. Şimdi bunu güzelce karıştırdık. Buradan iki tane mama tası alayım. Şöyle büyük kaşıkla koyalım. Rahat olsun. Hem yavrulara vereceğim hem yavrusu olmayanlara. Bu sefer havuçla rendeleyeceğim arkadaşlar. Onu çok önerdiniz. Bu yavrusu olanların olsun. Onlara fazla koyuyorum. Şu da yavrusu olmayanların olacak. Şöyle. Vallahi kendime böyle sofra hazırlamam dostlar. <laughs> Vallahi billahi ya. Ama hayvanlar için uğraşmaktan keyif alıyorum. Yani o yüzden sıkıntı yok. Zor gelmiyor asla. Şimdi havuç rendeleyelim. Yani ilk defa havuç rendeleyeceğim şu anda. Rendemiz nerede? Burada. Bunu bir yıkamıştım. Şöyle biraz suyunu süzeyim de. Evet. Havucu güzelce yıkadım. Bismillah, şöyle rendeleyelim bakalım. Ha, bunun bir de suyunu sıkacağız değil mi? Rendelediğimiz havucun suyunu sıkmamız gerekiyormuş herhalde. Bu niye ya? Rendelenmiyor mu bu? Ne oluyor? Allah Allah. Çok değişik rendeleniyor dostlar. Niye öyle oldu? Oh, mis gibi havuç koktu. <laughs> Dur bakalım dur. Biraz tuhaf rendeleniyor ya. Zor rendeleniyor arkadaşlar. Sebebini bilmiyorum ama. Tamam ya, herhalde yeter. Bunlar ne kadar yiyecek ki? Fazla yiyebileceklerini sanmıyorum. Şöyle onu ayıralım kalanını. Bunun suyunu sıkmak gerekiyormuş herhalde. Aynen. Oo, bayağı su çıktı. Şöyle biraz yavrusu olanlara. Şöyle. Evet. Biraz da yavrusu olmayanlara kenarına koydum arkadaşlar. Yani bunu da böyle kaşıkla karıştırmam gerekiyor muydu acaba? Bilenler yazsın. Şurada biraz kalmış ya, onları da atalım. Kaşıkla karıştırmam gerekiyor muydu acaba arkadaşlar?
Şimdi önce ne yapalım? Önce sultanlarımızı, pamuklarımızı, pompon kapalarımızı <laughs> Gökhan Taşlıven dostum bunlara pompon kapa diyelim dedi. Harbiden pompon kapalar. Gelin bakalım. Pompon kapalar. Onlara da şimdi havuç vesaire vereceğim arkadaşlar. Önce bir çıksın onlar. Muhabbetlerimizin mamalarını verelim. Bakın şöyle yaptım. Doğru mu arkadaşlar? Herhalde doğrudur. Her zamanki yaptığım standart mamanın yanına havuç rendeleyip koydum. Şöyle bismillah. Gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Şimdi Japoneslerimize de bakacağız. Japoneslerde bir şey düşünüyorum şu anda arkadaşlar. Bu arayı bölmüştüm ya. Şu arayı açayım diyorum. Birbirlerini görmesinler diye bölmüştüm ya. Orayı açayım diyorum. Belki o zaman daha iyi kızışırlar diye tahmin ediyorum. Bu da onların maması. Şöyle alalım. Oğlum ayağımın altında gezmeyin. Lo. Sultanlar hiç ürkmüyorlar hiç. Şöyle bu canlarımızın da mamasını verelim. Bakın erkek hemen yumurtayı yiyor şu anda. Havuçtan yemiyor. Birazdan 3 yavrumuzu da çıkarıp seveceğim arkadaşlar. Hep beraber seveceğiz. Şimdi sultan tavuklarımıza evden şöyle lahana getirdim. Ondan biraz yıkayacağım. Doğrayalım beraber. Şurada kuru ekmek var. Şunları atalım. Yiyebildikleri kadar yesinler. Şöyle biraz kuru ama olmazsa baktım yiyemezseler alır ıslatırım arkadaşlar. Şöyle Mevlüt dostuma selam olsun. Kullanmadığı bir kafes varmış arkadaşlar. Bunu aldım ondan. Bana verdi sağ olsun. Bunda şeyi düşünüyorum. Önce yavruları ayıracağız ya. Üçünü birden bunu alırım arkadaşlar. Yavruların arasından erkek olanı buna bırakacağım. Böyle masamda kalacak. Kafes ufak ama sorun değil. Ben onu devamlı açıp çıkaracağım için sorun yok. Ben onu böyle elime, omzuma falan alıştıracağım. Ufak olmasında herhangi bir problem yok. Dibi biraz kirli. Onu biraz temizleyeceğim, yıkayacağım. Yeni geldim, yeni getirdim arkadaşlar. Birazdan yavruları şu kutuya alacağım. Hep beraber üçünü de bir daha bir yakından göreceğiz. Şimdi sultanların mamasını verelim hemen. Şöyle onlara doğrayarak vereceğim. Onların da yumurtası var. Sultan tavuk ve civcivlerimizin şöyle mümkün olduğunca şöyle parçalıyorum. Onlar zaten her türlü yutar da şöyle olduğu kadar. Evet. Bunlara havucu nasıl verebiliriz acaba? Havuç doğranır mı arkadaşlar? Biraz da havuç doğrayayım şöyle ufak ufak. Şöyle heh. Yerler herhalde ya. Şöyle minik minik doğruyorum kenarından. Ya da rendeleyeyim onlara da. Rendenin büyük gözüyle rendeleyeyim arkadaşlar. Ufak gözüyle zor rendelendi. Bir de böyle büyük gözü var. Aa bak bu daha iyi rendeliyor.
Evet. Tamam. Yeter. Şimdi bir de lahana onlara. Allah 10 numara öğün hazırlıyorum hayvanlara. Şuradan lahana alalım. Ne kadar olsun? Şu kadar olsun yeter herhalde. Biraz yıkayayım onu. Şöyle. Nasıl yapalım? Burası doldu iyice. Şöyle. Olabildiğince ufak ufak. Bütün atsam ne olur lahanayı arkadaşlar? Koparıp koparıp yerler herhalde ya. Önce bir doğrayıp atayım. Bir tane de büyük atacağım, merak ediyorum. Bu arada ilk defa lahana veriyorum bunlara. Yeşillik, birçok yeşilliği verdim de. Taze soğandır, maydanozdur, göbektir. Hepsini verdim. Bugün şeylere can kontrol de yapacağız arkadaşlar. Makinedeki Hint tavuğu yumurtalarımıza da can kontrolü yapacağız. Bakın 10 numara bir öğün hazırladım. Acaba diyorum gazete kağıdına mı döksem ya? Yere dökmeyeyim. Gazete kağıdına dökeyim, oradan yesinler arkadaşlar. Önce bir gazete kağıdını açayım. Hemen geliyorum. Durun bakayım çocuklar. Durun bakalım, durun bakalım. Baba size 10 numara menü hazırladım. Menü canavar canavar. Protein var, vitamin var, kalsiyum var. Menüye bakın arkadaşlar. 10 numara vallahi. Ya şunu bir insan bile yese çok sağlıklı bir öğün bu vallahi. Yumurta, havuç, lahana. Gelin bakalım. Gelin baba size neler getirdi böyle, gelin. Dur, dur, dur. İyice silkeleyeyim. Acele etmeyin. Bakın, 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 bakın. Ula sizi ben yerim. Siz onları yiyin, ben sizi yiyeyim. Olmaz mı? Oo, havuç mavuç ne bulduysalar götürüyorlar dostlar. Maşallah, afiyet olsun benim canlarıma. Süper. Vallahi dostlarım acayip keyifli ya. Böyle bunlara bir şeyler emek verip hazırlıyorsunuz falan, onlar yiyor ya. Bak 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 bak. 10 numara. Vallahi yarısını bitirdiler bile. Çok iyi. Şimdi sıralamamızda ne var? Mamaları verdik. Bakın Japonesler de inmiş mamaya. Yiyorlar. Şu arayı açacağım ya. Şu arayı açacağım arkadaşlar. Birbirlerini görsünler, bence daha çok kızışacaklar. Şöyle şunu şuraya kaldırayım şimdilik. Duruma göre yine. Yani sizin fikirleriniz nedir? Acaba diyorum bu tarafa yavrularına kıskançlık oluşturur mu? Onların birbirini görüyor olması, ama bence bir şey olmaz ya. Ya ilk başta ben böyle koydum. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Japones dişi bu tele yapışıyor. Sırf bu tarafa odaklanıyor. Buradan da erkek ona ötüyor, bir şeyler yapıyor. Bu sefer dedim lan bunlar birbirlerine bakmıyor doğru düzgün. En iyisi dedim arayı kapatayım. Sadece birbirlerine odaklansınlar. Bakın gördünüz mü Japones dişiyi? Böyle yapıyor.
Bir sürede böyle deneyelim arkadaşlar. Havuç da verdik. Bence kızgınlaşırlar ya. Ben öyle tahmin ediyorum. Şimdi şöyle yapalım. Şu kutuyu alacağım yavruları. Şu fazla lahanayı bir kaldırayım. Şöyle bir tane bütün parça atmak istiyorum sultanlara. Bakayım onu parçalayıp yiyebilecekler mi? Oo. Maşallah maşallah bitirdiler vallahi. 10 numara ürün. Şu lahanayı dolaba kaldıralım. Şöyle. Şimdi ufak yavruların hepsini alıp geleceğim ya da beraber alalım. Kamerayı bırakmayayım. Hep beraber alalım dostlar. Şöyle şunu bir şuraya koyayım. Böyle bir kutu ayarladım, iyi oldu. Ayakları fazla kaymaz bunda. Güzelce sevebiliriz. Şimdi onlara ne isim koyduğumuzu da söyleyeceğim size. Gel. Alo. Evet, birini bıraktım. Bu 3 numara. İsimlerini birazdan söyleyeceğim. Aha, bu 2 numara. Bunları artık tanıyorum renklerinden. Zaten 3 numara çok belli de. Bu da 1 numara. <laughs> Tiplere bak Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Valla bunlara ben kendi nazarım değecek herhalde bu gidişle. O yüzden fazla övmeyeyim. Bunlar çirkin arkadaşlar. Bunlar hiç güzel değil ki. Bunlar çirkin çirkin. Aa, acaba yem koysak yem falan şey yaparlar mı arkadaşlar? Bir merak ettim ha. Bir yem atacağım bakayım yem yemeye çalışacaklar mı? Şöyle az bir şey. Oğlum ayağımın altında gezmeyin lan. Çarptım işte. Bakın şöyle minik bir şey. Atayım şuralara bakayım ne yapacaklar merak ettim. Yemezseler ben onu tavuklara dökerim. Tavuklar anında yer onu. Ula. Ula siz ne yapıyorsunuz siz? He? Hala çıkmaya çalışıyor. Bu çok afacan var ya. En ufağı var ya 3 numara. Acayip afacan. Şimdi dostlar ben yorumları inceledim. Şöyle yapayım. Lan lan. Oğlum nasıl çıkıyorsun sen oradan ya? Oradan nasıl çıkıyorsun oradan? Küçücük boyunla ya. Bir de en ufakları ya çıkıyor ya çıkıyor. Aha ısırdı. Aha ısırıyor. Lan sen var ya sen var ya sen çok yaramazsın sen çok çok. Çok yaramazsın sen çok çok. Sen acayip yaramazsın. Şimdi bunları yiyesim geliyor benim de. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şöyle bir saniye fazla zoom yapmışız ya. Heh. Şöyle olsun yakın yakın görelim arkadaşlar. Ben inanın bana videoları yapıyorum ya. Ben de izliyorum. Benim de hoşuma gidiyor arkadaşlar. <laughs> Bu fıştıkları izlemek benim de hoşuma çok gidiyor. Arkadaşlar 2 numaramızın adını koymuştuk zaten söylemiştim. 2 numara Guluk. 2 numaramız Guluk. Guluk. Onu zaten söylemiştim. Sizlerle beraber koyduğumuz isme geçiyorum şu anda.
3 numara bir takipçi dostum, Gökhan Taşdöven takipçi dostum. Limon olsun demiş. Benim hoşuma gitti ve çok beğeni almış o yorumu. 3 numara limon olsun demiş. Bayağı da insan beğenince o yorumunu. Limon buna yakışacağını düşünüyorum. Limon sarısı, bir sarı tatlılığı var onda. Ve limon yeşili de var aynı zamanda. O yüzden bu yavrumuza limon çok uygun diye düşünüyorum. Şöyle ara ara da kameramı kontrol etmek istiyorum ki bir şey yaşamayalım. Kaldı 1 numara. 1 numarada arkadaşlar kırçıl olsun yorumunu gördüm. Gerçekten kırçıl hoşuma gitti. Bak hiç durmuyor Allah aşkına. Ya bir kırçıl bir dur dur. Bunun adı kırçıl oldu arkadaşlar. Çünkü kanatlarındaki kırçıllıklar fazla. Bakın 2 numarada o kadar yok. Guluk da o kadar yok. Guluk, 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 guluk. Arkadaşlar o kadar tatlı bir kokuları var ki. Öperken kokluyorum da bunları ben. Ben bunları koklayarak öpüyorum. Acayip tatlı bir kokuları var. Çok güzel. Böyle bu canlara bol bol maşallahımızı alalım. Mümkün oldukça bunları böyle el alıştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Korkmasınlar diye. Ha bir de dişi erkek yorumları, kimisi üçü de erkek demiş, kimisi üçü de dişi demiş. Kimisi 1 numara dişi, 2 numara erkek, 3 numara dişi diyen olmuş. Vallahi ben anlamadım ama şimdi ben canlı gözle görüyorum ya arkadaşlar. Size şöyle söyleyeyim. Üçünün de burun rengi aynı. Bakın bir tanesini zoom yapacağım. Tam göstereceğim bakın. Üçünün de burun rengi, bir odaklasa kamera. Heh. Düzgün odaklamıyor. Heh. Mor arkadaşlar. Üçünün de bu renk. Anladın mı? Anlatabildim mi demek istediğimi? Üçünün de böyle mor. Vallahi bilemedim. Şimdi asıl konu bunlardan erkek olan hangisi ise ben onu ayrı tutacağım arkadaşlar. Tamamen ele kendime böyle arkadaş yapacağım onu kendime. Guluk. Guluk. Guluk guluk. Şöyle tatlışlar böyle güzel arkadaşlar. Bunlar ama atlamadılar ha dostlarım. Folluktan atlamadılar hala. İki tanesi atlamıştı ayrı ayrı günlerde. Ben dedim ya ne olur ne olmaz şimdi üşürler müşürler. Erkendir atlamaları falan. Geri koydum onları. Ondan sonra da atlamadılar biliyor musunuz? Ha bu ballara bak. Ha bu lokumlara bak ha bu. Yemeğe hiç bakmadılar. Niye öyle? Şaşkınlık yaşıyorlar ondan. Limon. Limon. Vallahi maşallahları var. Tamam onları yerlerine alalım. Atlasınlar şey yapacağım. Aa baba, baba limon yedi yedi. Yedi mi? Limon yeme vurdu sanki. Dur biraz daha bakalım ya ne yapıyorlar. Limon. Çıkmaya çalışma aşkım. Limon. Acaba hangisi erkek olacak ya?
Erkek olana tamamen eğitimler vereceğim. Onu böyle aile ferdi gibi yapacağım arkadaşlar. Burada deneyeceğim. Burada olmazsa ele alıştırma olayı, ayırdığım erkek olan var ya. Burada olmazsa, çünkü başka kuşlar falan var ya, onlar dikkatini bozup insana alışmazsa eğer eve götürürüm arkadaşlar. Şu ufak kafesle beraber eve götürürüm. Orada tamamen eğitir. Belki sonra yine geri getiririm. Bilmiyorum. Hele bunlara. Bakın görüyor musunuz burun renklerini? Ya da şu anda tam belli olmuyor mu arkadaşlar? Tecrübeliler yazsın. Belki de bugünlükken belli olmuyordur yani. Öyle bir durumda olabilir. Yemiyorlar mı diye bakıyorum bir yandan da. Yok. Bir yem yeme şeyleri yok. Bunlar böyle sevimlilik abideleri. Bunları yerlerine biz alalım. Aa bak bak. Yiyor mu? Yok ya. Kafalarını saklıyorlar ya, ben yem yiyorlar sanıyorum. Aynen. Kafalarını saklıyorlar. Yok yok, yemiyorlar arkadaşlar. Ama atladıkları zaman yerler. Dalları koyarım atladıkları zaman. Bak dişi yumurtlayacak mıydı ya? Dişi yumurtlayacak herhalde arkadaşlar. Bak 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 bak. Ne oldu? Ne oldu? Bunların babaları var ya arkadaşlar, mavi. Şimdi yakından gösteririm. Hatta göstereyim. Onları birazdan koyarız yuvalıklarına. Şu mavi var ya, çok kaliteli bir kuş. Neden biliyor musunuz? Ben onu böyle burası sakinken gözlemliyorum. Bir ötüşler, bir hareketler, bir şeyler. Hani tam böyle babacık babacık muhabbet kuşları vardır ya. Onların hani en iyi versiyonlarından, anlatabildim mi? Bak bak yukarıdaki yavrulara şey yapıyor. Aha, aha yavru çıktı yavru. Lan gucuk. Gucuk gel, gucuk gel aşkım benim gel. Gucuk bırak orayı. Bırakmıyor, teli bırakmıyor. Gucuk ısırdı beni. Gucuk ısırdı beni. Oh öptüm koydum yerine. <laughs> Gel gel gel. Bu neydi? Kırçıl. Kırçıl bu, kırçıl. Kırçıl da öptüm koydum. Limon. Limon çiçeğim gel bakayım. Gel bakayım gel. Gel bakayım limonum. Onu da öptüm koydum. Babaları hakikaten çok iyi bir kuş. Babalarını çok beğendim. Şu döktüğümüz muhabbet yemini tavuklara dökeceğim, civcivlere şöyle. Onlar onu yerler. Tavuklar, civcivler muhabbet yemini çok seviyorlar arkadaşlar. Yakında bir alışveriş videosu yapacağım. Benim yemcime gideceğim arkadaşlar. Orada hayvanlarımız için yemler falan, böyle bazı aksesuarlar falan alışveriş yapacağım. O anda video yapmayı da düşünüyorum. Limon yuvalığın camına çıktı arkadaşlar. Bakın orada. Annesi de içeride. Bakayım annesi atacak mı onu aşağı? Siz şey yazmışsınız. Annesi atar onları, atıyordur falan yazmışsınız da. Bakayım öyle bir şey olacak mı? Bakın baba limona kusacak herhalde. Besleyecek yani. Evet. Bak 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 besliyor. Maşallah. Anaçlıkları maşallah çok iyi. Çok güzel anaçlıkları var.
Bak baba besliyor yavrusunu. Limoncuğu besliyor, limoncuğu. Şöyle yapayım. Yaklaşmıyorum ki bozmasınlar diye. Yani zoom yaptım, görüntü düştü o yüzden. Süper. Muhteşem bir şey. Bak nasıl besliyor. O yaptığımız mamayı kusuyor galiba arkadaşlar, değil mi? Aynen, mamayı kusuyor ya. İyi, süper. Harika. Bugün yarın atlarlar aşağı. Yakalayabilirsem o atlama anlarını falan da çekerim size arkadaşlar. Şimdi videomu bir durdurayım. Işıkları kapatayım. Hint tavuğu yumurtalara can kontrolü yapalım hep beraber. Son ışığı kapatmadan bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Üstteki sıralar 16 tane saf, öz Hint horoz ve tavuğunun yumurtası. Şu alttaki 10 tane beyaz olanlar da Hint tavuğunun kırması. Kırma tavuk yumurtaları, yani Hintle kırma. Üsttekiler saf Hint ama. Yani 16 tane ondan var, açık kahve tonlu. Beyazlardan 10 tane var. Şimdi can kontrolü yapacağız. Tamamen can tutmamışları ayıracağız arkadaşlar. Şimdi öyle bir şey ki ben ışığı kapatınca bu sultanlar ayağımın altında gezecek. İnşallah ezmem bunları ya. Şimdi canı görmek için yumurtadaki tamamen karanlık olması gerekiyor ortamın. Bismillah. Allahu Ekber. Hula, hula, ayağımın altında gezmeyin. Vallahi sıkıntı. Geçtik mi? Geçtik. Tamam. Flaşı da yakmadım ki. Şimdi bu makinenin flaşı nereden yanıyordu ya? Bir saniye. Heh. Bismillah. Heh. Tamam, makinenin flaşını yaktım sadece arkadaşlar. Yani şimdi kapağını açacağım. Makine ötebilir. Can olmayanları şu kutuya ayıracağım. Az önce muhabbet yavrularını koyduğumuz kutuya. Hadi bismillah. Başladık. Bir. Can var gibi gördüm bunda arkadaşlar. Şöyle. 2. Evet var. Saflara bakıyorum şu anda. Saf yumurtalar. Hint yumurtaları. Bunda yok. Bunda yok da yumurta kirli, emin olamadım. Ayırmayacağım. Şöyle. Bunda var. Bakın. Bakın kalbi ve damarları gözüküyor. Gördünüz mü? 4 tamam. 5. Bunda da bence bunda yok da yine de ayırmayacağım. Emin olamadım. Emin olamadığımı da ayırmayacağım. Yani makinede tutacağım geri. Bunda yok.
Bunda yok arkadaşlar. Yine de ayırmak istemiyorum ya. Hiç ayırmayalım daha iyi bence. Çünkü niye biliyor musunuz? Bazı yumurtalar kirli falan. Bak bunda da yok. Ama ayırmayacağım ya. Sonuna kadar kalsın. Zaten ayırdığımı ben değerlendiremiyorum ki. Hayvanlara vermiyorum bozulmuştur diye. Hani haşlayıp hayvanlara falan da yedirmiyorum. O yüzden hiçbirini ayırmayacağım ama bakın bu son baktıklarım da hep boş gözüküyor. 4 tane, 5 tane dolu vardı. Bak şu an hep baktıklarım boş gözüküyor. Bu da boş. 5 tane dolu vardı. Şu an boş boş devam ediyor. Bu dolu. Bak bu dolu işte. Orada kalbi ve damarları görüyorum arkadaşlar direkt. Bak bu bence boş. O sarısı. Boş bu. Şöyle. Bu da boş. Yo bu dolu. Bu dolu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bugün 6. gün. Tam net göstermiyor diye tahmin ediyorum şu anda. Ben şöyle yapacağım. Hiçbirini son güne kadar hiçbir şekilde ayırmayacağım arkadaşlar. Ama bayağı bir can tutmayan gördüm ben. Yani bayağı bir can tutmayan vardı. Şimdi ışığımızı yakalım. Daha güzel anlatacağım. Sultanlar falan da şaşkına döndü. Karanlık oldu ya bura. Şu ışığımızı bir yakayım. Şöyle. Şurada da bir ışığımız var. Onu da yakalım. Evet, kuşlarınkini birazdan yakarım. Onda sorun yok. Şu kadar yere baktım arkadaşlar. 5 tanesi mi ne can tutmuştu emin olduğum. Diğerleri belirsiz falandı böyle. Şöyle yapacağım. Son güne kadar hiçbirini almayacağım arkadaşlar. Şimdi makinenin ayarları da normale döner. Yani inşallah güzel bir çıkım gelir. Hepsi kalsın içinde. Garantiye alalım. Evet bakın hayvanlarımız mamalarını yiyorlar. Anne yavrulara kusuyor, sesleri geliyor. Büyük ihtimalle besliyor onları. Şöyle rahatsız etmek istemiyorum. Dostlarım bu videomuzda bu şekildeydi. <laughs> Bu şapşikler de buraya dizilmişler sıra sıra bakın. Işık falan söndü ya. Tuhaflaştılar. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Videolarımızı izleyip destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.